Anne.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir pazar günü. Defne ile birlikte kahvaltı yaptık. Ben mutfağı toplarken Defne hemen neye oturmuş arkadaşlar? Ödevinin başına oturmuş arkadaşlar. Şöyle bir manzarayla karşılaştım. Ee, Paspas Efendi de oturmuş hemen yerini almış. Zaten e, Defne ödev yapmaya başlar başlamaz hemen masadaki yerini alır. Bir böyle ilgi göstermez gibi davranır.
Anne kuş çıkıyor.
Ama ne yapar? Defne'ye yardımcı olur değil mi Defne? Bugün ne çalışıyoruz Defneciğim?
Matematik.
Ne yapıyorsun orada?
Problem çözüyorum. İki sayfam kaldı.
Oo, kaç sayfaydı ödevin?
Ben şey yaptım. Dün,
Şöyle ben de oturayım arkadaşlar.
dünden sonraki gün okul başlarken bir sayfa yaptım.
Hı hı.
Sonraki gün bir, iki, üç sayfa yaptım.
Hı hı.
Bugün de iki sayfa yapacağız. Arkadaşlar hava soğuk olmazsa bugün bir yere gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Defne ödevini bitirirse şöyle güzel güneşli havanın e, evet son gününü keyfini çıkartacağız arkadaşlar.
Son gününü çıkartacağız. Arkadaşlar o videoyu da çekeceğiz.
Evet.
Gelecek.
Evet arkadaşlar. Şimdi Defne, zor mu problemler?
Ya basit aslında.
Mesela bir tane problemi anlat. Ne diyor? Hangi konudayız?
Yaptığımı okuyayım.
Tamam.
on ikiden başlayarak yirmi dörde kadar dörder ritmik sayarken kaç sayıyı söyleriz?
Ya çok güzel. Hem düşünceli hem e, pro, e, saymalı hem okuduğunu anlamalı bir problem değil mi Defne?
Evet.
Zaten okuduğumuzu anlarsak hemen matematik çözmekte gayet başarılı ve kolay oluyor değil mi Defne?
Evet.
<laughs> Çok mu ödev vermiş Defne öğretmen?
Ama yo, tatil iki gün olduğu için bence çok değil.
Değil değil mi?
yirmiye kadar on beşten başladım, yirmiye kadar gidiyorum.
İzleyicimiz ben gelince ortamdaki şeyden rahatsız oldu herhalde, gürültüden. Çünkü Defne ile burası kütüphane gibiydi ve Defne ile ilgileniyordu. Ben gelince konuşmaya başlayınca şöyle tarzancılık oynamaya karar verdi herhalde değil mi? Burada da ailemizin yeni üyesi. Patron.
Adını arkadaşlar söylemiş miydim bilmiyorum ama adını patron koydum.
Burada da. Evet, söylemiştik arkadaşlar. Arkada da Cino. Bütün hayvan dostlarımız aynı karede. <laughs> Pas pas.
Arkadaşlar sizin için
Pas pas.
Patron, arkadaşlara merhaba demek ister misin? Merhaba. Biz arkadaşlar ilk kelimesi merhaba olsun istiyoruz. Merhaba, merhaba diyoruz ona sürekli. Sanki biraz anlıyor gibi, değil mi Defne? O gün yarım yamalak şey merhaba demişti arkadaşlar. Tam kelimeleri söylediği zaman size de ekranımızda paylaşacağız, değil mi Defne?
Evet.
Pas pas. Pas pas. Şunun güzelliğine ne diyorsunuz arkadaşlar? Şunun tatlılığına, ballılığına. Cino. Cino. Ah. Bırakır mısınız beni? Bırakır mısınız? Cino. Cino. Arkadaşlara bir konuşur musun Cino? Merhaba de. Cino. Oğlum. Hani benim oğlum? Hanimiş benim oğlum? Cino. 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 Aşkım. Şimdi ben gidince belki konuşur arkadaşlar. Bu da benden şu anda saklanıyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Annelere vurulur mu arkadaşlar? Paspas bana vurmak istiyor. <laughs> Biz böyle oyunlar oynamayı çok seviyoruz. Paspas böyle. Isırıyor arkadaşlar anneyi. Anneler ısırılır mı? Anneler ısırılmaz paspas.
Anne arkadaşlara bir not yazdım. Anne. Anne arkadaşlara bir not yazdım.
Evet. Evet.
Arkadaşlar size bir not yazdım. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve ve tintine basmayı unutmayın.
<laughs> Evet Defneciğim. Neyse.
Arkadaşlar yıldız mı yapsam kalp mi yapsam karar veremedim. Yıldız ve kalp yaptım.
Hepsini yaptım. Hepsini yapmışsın Defne. Aferin sana. İyi hadi bakalım. Ben sizin konsantrasyonunuzu daha fazla bozmayayım. Paspas da şimdi yerini almaya başladı. Burada arkadaşlar şimdi o koltuğun üstünde çıkacak ve Defne ile birlikte ödev yapacaklar. Arkadaşlara veda edelim Defneciğim. Sana başarılar diliyorum. İyi dersler diliyorum.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve de tintine basmayı unutmayın.
Evet. Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>